Ya Hüseyin abi, niye ayrıldık gruptan, nereye döndük? Kızın evi burada mı?
Ne kadar kahve varsa, kızın evi burada değil. İleride daha ne kadar kahve varsa büyükler çağrılır. Gelin buyurun kız, şey, gelin almaya denilir. Ee, öbür, tabii davul, davul zurnayla beraber gidilir.
Öyle davul zurnayla mı gidilir?
Çağrılır.
Köy köy dolaşacağım, aman kahve kahve dolaşacağız, milleti mi toplayacağız?
Tabii tabii millet toplayacağız. Adet bizim burada böyledir.
Duyan gelsin ya, niye biz kahve kahve...
Öyle öyle olmaz. Gelmezler o zaman.
İlla ayaklarına gideceğiz.
İlla ayak ayaklarına varacağız illa.
Ayağına varınca bir şey veriyor mu?
Bir şey vermiyor canım. Bir şey vermiyor. Ha, onlara değer verdiğimizi gösteriyor.
Bu kasabada düğüne insanlar kahve kahve davul zurnayla dolaştırılarak çağrılıyorlar. Eğer ayaklarına gitmezseniz gelmiyorlar.
Sen bana varacaksan gel yarim doğru.
Vallahi kız evi naz evidir ama kızın köyü de nazlı oluyor buralarda. Çağırıyor mu? Ya beraber çağıralım. Hadi buyurun düğüne. Hadi buyurun. Buyurun. Hoş gördük. Hoş gördük. Hadi gelin bir iki göbek atıp gideceğiz ya. Ya içeriz, kızı alacağız daha güneş batmadan. Çayı içeriz sonra. Çay işi kolay. Kaç kahve var acaba burada?
Tamam, bitti.
İki kahve var. Aman neyse, çok şükür. Ha bir de muhtar. Muhtar maşallah
Adetimiz, usulümüz bu şekildedir. Ee, böyle kahvelere şey yaparız.
gelinir.
Gelinir.
Mesela biri kız almaya geldi, kahveye uğramadı. Ne olur? Bir daha o damat o kahveden içeri giremez mi?
Girer de yani tatlılıkla olsun isteriz. Her şey adet yerini bulsun.
Yoksa bütün çayları damada ödetiriz.
Evet.
Oh, iki dakika soluklanalım. Çok şükür bugünleri de gördüm. Sağ salim geldin. Biz de kızın evine geldik. Siz pek yorgun görünmüyorsunuz ya. Alışıksınız galiba. Kızın evine doğru bir gelelim. Canım bak. Koçum, damatçım, sık sık gelip yalakalık yapacağın ev burası. Anneciğim babacığım deyip el öpeceğin yer burası. Bayramlarda burayı iyi belli. Sık sık geleceğin yer burası. Muhtar Bey, Sayın Başkan, bir ön ayak oğlunuzla görüşelim. Ve kızın odası, gelin hanım burada.
Burada.
Sen gardiyan mı?
Ka- <laughs> Kardeşiyim ben.
Kardeşi, gelin hanımın kardeşi.
Evet.
Kapıda gelinin kardeşi mi bekler?
Evet.
Koçum benim, aslanım benim. Bekleyeceksin şurada iki saat, bir saat, iki saat.
Evet.
Bir daha beklemeyeceksin.
Beklemeyeceğim.
Tamam. Merhabalar efendim. Hoş gördük annem. Nasılsınız?
İyi, sizleri sormalı.
İyi, böyle düğün dernek görünce çok hoşumuza gidiyor bizim de. Sizin kaç sene oldu evleneli?
Otuz.
Unuttun mu düğününü?
Hayır.
Dün gibi aklın, aklında mı?
Evet.
Ata bindirdiler mi?
Hayır.
Traktörle mi gittin sen de?
Ciple gittim.
Havanı sevsinler. Merhabalar efendim. Gelin hanımefendiciğim. Şöyle bir oturabilir miyiz? Oturalım. Bu gelinliğin alt kısmını öyle yapıyorlar ki yanına yanaşmasın kimse diye. Yaklaşık bir, bir buçuk metre yanına yanaşamıyorsunuz. Şöyle ilişelim. Nasılsınız efendim?
İyiyim.
İsminiz aklımda yanlış kalmadıysa Yasemin, doğru mudur?
Evet.
Ortaokulda tanışmışsınız, bunu öğrendik.
Evet.
Hatta o sizi tavlayana kadar bayağı bir e, dil dökmüş size. Siz hiç pas vermemişsiniz uzunca bir süre.
Evet.
Sonra fıtık olmuş çocuk.
Doğru.
E, göbeği çatlamış e, sizi ikna edecek diye. Nihayetinde sevdiğine ikna etmiş sizi, doğru mudur?
Doğru.
Peki bu naz evlendikten sonra da devam edecek mi?
Edecek tabii.
Yani kocan kan kusacak, kızılcık şerbeti içtin mi diyecek.
Evet.
Sen onu affedersin anasından doğduğuna pişman mı edeceksin?
Evet.
Lan çocukla bir daha mı konuşsak, ne yapsak? Bu gelin eli maşalı Eyüp'üm. Çok mülayim bir arkadaşa benziyor. Çok da yakışıklı bir kocan olacak inşallah. Biz kendisini Brad Pitt'le karıştırdık.
Hayır.
Gel gel ve hadi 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 hadi.
Hiç kimseye benzemez o.
Efendim?
Hiç kimseye benzemez.
Tın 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 tın. Gel gel koçum gel. Gel. Gel aslanım benim. Puh, Allah nazarlardan saklasın seni. Otur. Puh, maşallah koçuma benim be. Bir geç bakayım şöyle yanına eşinin. Vallahi bir... tüküreyim. Genel istek üzerine geline de gelinde sebep. Puh, maşallah sana. Dayıcım sana da puh, Allah nazarlardan saklasın. Siz nesi oluyorsunuz gelin hanımın?
Dedesi.
Dedesi. Siz kızın teyzesi.
Ben teyzesi oluyorum.
Siz teyzesi.
Ben de. Teyzesi.
Annesi. Gel annem gel. Gel. Koçum e, yalakalık yapacağın hanımefendi hemen yanında duruyor. Şimdiden başlayabilirsin. Bir eline bir saldır bakayım şöyle. Oh. Ablan evleniyor koçum. Ama bunda bir güzel yan daha var.
Evet.
Ablan evlenip gidecek. İnşallah yakın bir tarihte de sen ne olacaksın?
Evleneceğim.
Oğlum senin de aklın fikrin evle. Daha yaşın kaç başın kaç. Biz başka bir şey diyoruz sana. Sen ne olacaksın?
Memur olacağım.
Memur olacaksın. Adamın kafasında ya evlenmek var ya da iş var. Dayı olacaksın, dayı inşallah. Dayı diyorum ben sana.
Dayı olacağız ya.
Ee, yakışıklı bir dayı olacaksın.
Evet.
Köyde sana dediklerinde dayı mısın dediklerinde evet dayıyım diyeceksin.
Evet diyeceğim.
İnşallah. Efendim telli duvaklı gelinimiz şanlı şöhretli baba ocağından vedalaşıyor ve yeni hayatına doğru adımını atıyor. Bak öğren de yarın öbür gün.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme ec'al hâzel akde meymünen ve mübareke ve ec'al beynehumâ ülfeten ve muhabbeten ve garara ve la tec'al beynehumâ nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehumâ kemâ ellefte beyne Adem ve Havva ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Ne oldu? Kapı sıkıştı değil mi?
Evet.
Kapı sıkışmış efendim. Dön dön sıkıştırırız biz seninle beraber. Kapı sıkışmış, giy kız e, çıkamıyor. Kapının açılması için bekliyoruz. Şu kısım kapının bir bireyi için. Olur, bu kısımda kapının diye... Açıyor muyuz?
Açı açmıyoruz.
O kameraman. Bak o tepede donuyor, o da kameramanın. Açıyor muyuz kapıyı?
Açıyoruz.
Açıyor muyuz, açmıyor muyuz?
Aç, açıyoruz.
Açıyor, açıyoruz, açıyoruz. Hadi Allah mesut bahtiyar etsin.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.